Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar, turuncu ipim gene elimde. Çok seviyorum bu turuncu rengi ama masamın üzerinde çok belli etmiyor kendisini. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bizler de idare ederek modelimizi anlatmaya çalışıyoruz turuncu rengimizle. Arkadaşlar gene bir üçgen şal modelim var, anlatacağım sizlere. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Basit, kolay bir model arkadaşlar. Eminim sizlerin de hoşuna gidecektir diye düşündüm ve anlatmak istedim. Bu arada kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımız mutlaka ki var. Emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum dostlarım. Haydi bismillah diyerek modelimize başlayalım. 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Bu arada tığımın numarası da arkadaşlar 3 numara. Bazen söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazıyorsunuz tığınız kaç numara diye ama çoğunlukla hatırlasam da bazen de unutuyorum. Evet, 6 zincirden bir halka yaptım. Kapattım halkamı. 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktım. Hemen halkamın içine 1, 2 trabzan yaptım şu şekilde. Bir de zincirden trabzanım var. 3 tane oldular. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya girip bir trabzan yaptım. Yanına hemen bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. Geçiyorum bu tarafa. 1, 2 trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2 zincir, bir trabzan daha yapıyorum. 2 trabzan da orası oldu. Burası 3 trabzan gibi durdu ama önemli değil. 2 zincir çektim, 2 trabzan yaptım. 3 zincir çektim, 2 trabzan, 2 zincir çektim, 2 trabzan da bu tarafa yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Ortaya battım. 1, 2 trabzan yaptım. Araya 2 zincir. Aynı noktaya 2 tane daha trabzan yapıyorum. Şalımın bir kenarı burası. Şimdi ortaya geçiyoruz. 1, 2 zincir çektim. Ortaya bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı noktaya bir trabzan daha yaptım. Şu şekilde. 1, 2 zincir çektim. Geçtim şu yan tarafa. Buradaki kenarı da yapalım. 2 trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir. 2 trabzan da bu tarafına yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum. Hemen döndük. Kenarını gene yapalım. Arada 2 zincir. 2 trabzan da bu tarafa.
Şalımızın son hali bu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bir iki tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar burada. Şu orta kısma batıyorum. <clears throat> Çok pardon. Batıyorum bakın. İpimi uzatıyorum. Doluyorum. Aynı noktanın içine 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 defa ipimi aynı boyda olmak şartıyla arkadaşlar bakın. Hani uzun başlayıp da kısaltmadık. Aynı noktada 11 defa ipimi uzatarak çekiyorum. Ve şimdi bunları ikişer ikişer boşaltacağım. Bakın iki ilmeğimi aldım. Şuradan getiriyorum tığımın tığımı altından geçirip ikisini aldım. Bir sık iğne. İkişer ikişer boşaltacağız bunları arkadaşlar. Bakın iki tanesini öne kaydırdım. Boşalttım. İki tanesini öne kaydırdım. Boşalttım. Bu şekilde buradaki işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. İkişer ikişer boşaltalım. Dikkat etmemiz gerekiyor yoksa arada. Evet. Burada 3 tane kalıyor ya arkadaşlar son olarak. Bunun da üçünü birden şu şekilde, evet bakın boşalttım. Ve arkadaşlar şimdi ne yapıyorum? Burada bir tane zincir çekip her birinin arasından şu şekilde sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Bakın bir, tekrar yandakine geldim, 2, şu şekilde araları var onların. Elinizde yaptığınız zaman daha güzel göreceksiniz. 3, 4 ve şurada 5.'yi de alalım. 5. 5 tanesini yaptıktan sonra 1, 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Aynı noktaya, hatta ipim çok ince geldi. 3 zincir çekmek istiyorum. 3 zincir çektim. Aynı noktaya tekrar batıp bir sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu taraftakileri de aynen aralarına girerek birer tane sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bakın ilerliyorum.
Evet, işlemimizi bitirdikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada iki zincirle başlamıştık bu işe. Bir iki zincirle de geliyoruz bu kenara. Aynen kenardaki işlemimizi yapıyoruz. Araya iki zincir geçiyorum. Bakın, kenara yapıp döneceğim. Evet, köşeden döndük. Köşeyi bildiğiniz gibi yaptım. Hemen arkadaşlar bir iki zincir çekiyoruz. Zaten modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Bir sırada şu alttaki V olayını yapıyoruz. İkinci sırada bu dolguları yaparak modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? İki zincirimizi çektik. Tığımızı doluyoruz ve hemen şu boşluğa girip bir trabzan yapıyorum. Araya 1 2 zincirimi çekiyorum. Eğer ipiniz çok ince ise 3 zincir de çekebilirsiniz. 3 zincirimizi çektik. Tığımı doluyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani şu alttaki trabzanı buraya yapmış oldum, V'yi. 1 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Şu ortada bizim 3 zincirli kısmımız vardı. Oraya şu şekilde batıyorum. Hatta buraya da ben 3 zincir çekeyim. Bazen öyle oluyor ki arkadaşlar, 2 zincir çekeceğimiz yere aynen şu an olduğu gibi 3 zincir çekiyoruz. Normalde 2 zincir ama ipim buraya denk gelmediği için 3 zincirimi çektim bakın. Hemen bu tarz şeyleri sizler de elinizde ayarlayabilirsiniz. Ben 2 çektim diye 2 çekmek, 5 çektim diye 5 çekmek zorunda değilsiniz. Eliniz sıkıysa 5 ise 6'ya, eliniz gevşekse 5 ise 4'e indirebilirsiniz arkadaşlar. Buraya da sık iğne ile bağladıktan sonra tekrar 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Şu boşluğa girip bir tane trabzan yapıyorum. Aynen buradaki olayı buraya yapacağım. Araya 3 zincir, aynı noktaya bir trabzan daha yapıp V'mi yaptım. 1, 2 zincirle kenara geliyorum. Kenarı bildiğiniz gibi yapıyorum. Arada 2 zincir. Evet, 1, 2, 3 zincirle dönelim. Arada 2 zincir. Evet arkadaşlar, kenarı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şu dolgulu kısmı buraya yapacağız. 1, 2 zincir, 2 zincirimi çekiyorum. Tığımı doluyorum. Geçiyorum şu V'nin içine arkadaşlar. Bakın ipimi uzatarak başladım. Aynı ölçüde devam edeceğim. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aynı ölçüde ipimi uzatarak tığımla buraya kadar geldim. Şimdi bunları ikişer ikişer boşaltacağım. Bakın şunları geriye alıyorum. 2 tane var tığımın uç tarafında. Onların içine şu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrar oraya 2 tane kaydırarak aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Bunları böyle ikişer ikişer boşaltacağız arkadaşlar. İnanın size zorlanıyor gibi geliyorum ama sizler elinizde yaparken çok daha rahat yapacaksınız. Şu an hani tabii ki ben de hani anlatma heyecanı var, anlatma sıkıntısı var. Sizler benim kadar bile uğraşmayacaksınız. Çok rahat yapacaksınız diyorum. Bakın geriye 3 tane ilmeğim kalıyor. Bu 3 ilmeğimin de hepsini tek seferde boşaltıp kapatıyorum. Bakın çok güzel. Bir tane zincir çekiyorum ve bunların arasına şimdi bakın zaten kendiliğinden ayrılıyor neredeyse. Şu gruba hemen ikişer ikişer boşalttık ya. Tekrar o aralara giriyoruz. Bu sefer de bu tarafa geçiyoruz. 5 defa yapalım şimdi. İlkini yaptım. İkinciyi de yaptım. 3 oldu. 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimiz var. Onu çekiyoruz. Ve aynı son noktaya bunu tekrar batıyoruz arkadaşlar. Aynı son battığımız yere. Devam ediyorum. Yan tarafa geçiyorum. Hemen tekrar bir sık iğne. Yandakileri de aynen bu şekilde boşaltarak ilerliyoruz. Evet bakın burayı da bu şekilde tamamladık. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bir zincir çektim, iki zincir çektim arkadaşlar. Şuradaki kısma bakın, şuradaki kısma bunu buraya sabitliyorum. Ve bir iki zincir çekerek geçiyorum şuranın dolgularını yapmaya. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane yaptıktan sonra boşaltmaya başlıyorum. İkişer ikişer boşaltıyoruz.
Zaten kendileri ikişer ikişer kayıyorlar arkadaşlar. İnanın hiç beni zorlamıyorlar bile. Bakın son kalan grupta 3 tane kalıyor. Onu da tek seferde boşalttım. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer de tekrar sol tarafa doğru bir sağa bir sola gide gele bu işlemi yapıyoruz. Bakın bu sefer de sık iğne yaparak 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz öncelikle. 3 4 5. sık iğne yaptıktan sonra 1 2 3 zincirimiz var. Tekrar aynı noktaya o zinciri sık iğne ile kapatıyoruz ve geri kalanların arasından da yine sık iğnelerimizi yaparak ilerliyoruz arkadaşlar. Oldukça yakından göstermeye çalışıyorum sizlere, tam nereye battığımı anlayabilirsiniz diye arkadaşlar. Neredeyse kameradan parmaklarım dışarı çıkacakmış gibi yakın anlatmaya çalıştım. Kusuruma bakmayın. 1, 2 zincir çekerek burada 2 mi çekmiştik? Çok özür dilerim. Konuşurken karıştırdım birden. 2 zincirimi çektim ve ne oldu? Geldik kenara. 1, 2 zincir de arada var. Şu kenarın şu iki trabzanı da yapayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok hoş bir model. Bakın şöyle ilerlediğini düşünürseniz harika olacak. Hemen kenarı yapıp döneceğim. Kenarını yaptım. Şimdi gene yeni modelimizi kuracağız şuraya. 1, 2 zincir çekip şu boşluğa batıyorum. Bir trabzan, araya 3 zincir. Hemen yanına bir trabzan daha yaparak V'mizi oluşturduk. 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Geçtik şuradaki kirpiğin içine sık iğne ile batacağım. Evet. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz arkadaşlar. Şuraya da yeni bir model kuracağımız için aynı şekilde buraya da bir tane trabzan yaptım. 1 1, 2, 3 <laughs> zincir çektim. Aynı noktaya batarak bir V de buraya yaptım. Bakın. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Kirpiğin içine battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Geçtim şuradaki boşluğa. Bir trabzan, araya 3 zincir, bir trabzan da buraya. 1, 2 zincir çektim, kenara geldim. 1, 2 zincir. Zaten bunu da bu bir sonraki sırayı da yaptığım zaman 3 zincirle döndüm.
Araya 2 zincir. Ya bu ipi çok seviyorum ama bu ipi örerken nedense hep bir takıntı oluyor ipte. Tığımla ipim birbirini sevmedi herhalde. <laughs> Arada böyle birbirlerine bir takılıyorlar. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Şimdi burada gene hadi şu dolgulardan yapalım. Çok da zevkli bunları yapması. 1, 2, <clears throat> pardon, çok pardon arkadaşlar. İnanın bu ara çok rahatsızlıklar yaşadım. Hala geçmiş değil. Boğazımda hala gıcık oluyor. O yüzden özür diliyorum hepinizden. 2 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Girelim şu boşluğun içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, boşaltmalara başlayalım. Arkadaşlar Allah kimseyi aşamayacağı sıkıntılarla karşılaştırmasın. Rabbim cümlemizin sağlığını, sıhhatini elinden almasın. Epey bir rahatsızlık yaşadım ama şu an çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Tedavilerim güzel sonuç verdi. Yani hani hastayım dediğim konu da grip olmuşum ama arkadaşlar nasıl bir gripti bu? Böyle bir salgın var dedi doktorum artık en son. İnanın öksürmekten artık boğazım yırtılıyordu. Şükür olsun şu an çok iyiyim. Tedavisini gördüm. İlaçlarımla iyiyim. Hala gıcık yapıyor boğazım ama o da geçecek inşallah. Hemen şimdi şuradan tekrar sık iğneli kısımlarını yapalım. 2, 3, 4, 5 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 zincirimiz var. Çekiyoruz. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Ve hemen 1, 2, 3, 4, bu da 5. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar 1, 2 zincir çekerek şuradaki tepe noktaya bakın sabitliyorum. 1, 2 zincir çekerek tığımı doluyorum. Orta kısma giriyorum. Aynı şekilde buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pardon ipin katına girdim. 9, 10, 11. Ben bu şekilde yapayım arkadaşlar, döneceğim sizlere. Evet arkadaşlar, bakın modelimi bu kadar yaptım. Şöyle altına da fonumu koydum. Çok güzel durdu gerçekten. Bakar mısınız? Böyle top, puf puf diyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir model. Burası arka yüzü. Dilerseniz burayı ön yüzü olarak da kullanabilirsiniz. Ve burası.
Her iki tarafı da güzel aslında. Bu tarafı da güzelmiş. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi hoşuma burası gitti. Burayı ön yapalım en iyisi biz diyeceğim arkadaşlar. Yani tamamen tercih size kalsın. Çok güzel duruyor modelimiz. Ben sadece onu söyleyebilirim. Şöyle evet. Yapım aşamalarını anlatmaya çalıştım. Anlayamadığınız, takıldığınız yerlerde yorumlarda ifade ederseniz yardımcı olurum arkadaşlar sizlere. Daha güzel işlerde görüşmek üzere. Sevgiyle, selametle kalalım. Kanalıma abone olalım dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.